Her gün sokakta birçok farklı insan görüyoruz. Parklarda yürüyen gençleri, restoranlarda yemek yiyen mutlu aileleri görüyoruz. Bu insanların gülen yüzlerine baktığımızda hayatları çok güzelmiş gibi gelebilir. Fakat bu her zaman böyle olmayabilir.
Well, it's about two weeks before the end. This is gonna be my last video, probably before till after that.
Cincinnati nine one one, what is the address for your emergency?
Now to a story of murder in an upscale California community.
yirmi iki Nisan iki bin on iki Pazar sabahı yerel bir sakin North Bend itfaiyesini aradı. Arayan kişi bir konut binasında çıkan yangın hakkında operatöre bilgi verdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri Keller ailesinin evini alevler içinde buldu. Ailenin babası kırk bir yaşındaki Peter Keller, kırk bir yaşındaki eşi Lynette ve on sekiz yaşındaki kızları Kaylin de bu evde yaşıyordu. İtfaiye ekipleri yanan eve ana kapıdan girmeye çalıştığında bu kapının mobilyalar tarafından engellendiğini fark ettiler. Eve girip yangını söndüren itfaiye ekipleri Lynette Keller ve kızı Kaylin'in cansız bedenlerini buldu. Lynette ve anne Kaylin odalarında yataklarında yatıyorlardı. Ancak yangından çıkan ateş yüzünden değil, ateşli silah yüzünden öldürülmüşlerdi. Olay yerine gelen polis ekipleri Keller ailesinin yanan evini dikkatlice inceledi ve evde yedi boş benzin bidonu buldu. Ayrıca evde çıkan yangının nedenini de buldular. Saldırgan Keller ailesinin mutfağındaki ocağının üzerine bir tava bıraktı ve üstüne bir bidon benzin koydu. İtfaiyenin tam zamanında olay yerine gelmeyi başarması yangının mutfağın ötesine, evin içine sıçramadığını ortaya çıkardı. Her dakika evi kontrol etmeye devam eden polis, ailenin babası olan Peter Keller'ın bu davadaki ana şüpheli olduğundan giderek daha fazla şüphelenmeye başladı. Yangının yaşandığı gece Peter evde yoktu ve kırmızı Toyota kamyoneti de ortalıkta yoktu.
A week-long manhunt is over in Washington state.
Bu soruşturmayı üstlenen dedektifin ilk görevi Peter Keller'ı bulmak ve ailesini öldürmeye karar vermesinin nedenlerini bulmaktı.
Dedektif ilk bakışta Peter Keller'ın neden bu kadar korkunç bir suç işlemek zorunda olduğunu anlamadı. Keller ailesi sıradan bir ortalama aileydi. Yerel sakinlere ve kurbanların arkadaşlarına göre Keller ailesinde hiçbir zaman skandal veya büyük olaylar yaşanmamıştı. Keller çifti yirmi bir yıllık evlilerdi. Dışarıdan bakıldığında Peter Keller düzgün bir aile babası, sevgi dolu koca gibi görünüyordu. Peter'ın mesleği ise bilgisayar tamircisiydi. Karısı Lynette ise çalışmıyordu. Genelde ev işleriyle ilgileniyordu. Kızları Kaylin ise video oyun tasarımı okudu ve başarılı bir gelecek için planladığı üniversiteye gitti. Keller ailesinin evinde yapılan arama sırasında polis memurları odalardan birinde kilidi açılmış bir kasa buldu. Bu kasada ise Peter'a ait olan bir flash bellek bulundu. Uzmanlara göre bu flash belleğin içinde bazı fotoğraflar ve Peter Keller'ın sığınağından olan birkaç fotoğraf ve video görüntüleri içeriyordu. Bu fotoğraflar sayesinde dedektif Peter Keller'ın sığınağından yaklaşık yerini belirleyebildi. Keller ailesinin arkadaşlarını sorguladıktan sonra dedektif Peter'ın her zaman özel biri olduğunu ve yalnız zaman geçirmeyi sevdiğini öğrendi. Peter'ın arkadaşlarına göre kendisi her hafta sonu ormanda yürüyüşe çıkardı. Dedektif, Peter Keller'ın banka hesaplarını inceledikten sonra Peter'ın birkaç hafta önce banka hesabından altı bin iki yüz dolar çektiğini öğrendi. Olaydan üç gün sonra Peter'ın ailesinin öldürülmesinde suçlu olduğunu kanıtlamak için yeterli kanıt toplayan polis, Peter'ın tutuklanması için bir emir çıkardı. Şüpheli bir suçlu için geniş bir arama başlatan polis memurları şehrin birçok yerel sakinini sorguya çekti. Birkaç tanık Rattlesnake Ridge yolunun başlangıcında Peter Keller'ın kırmızı kamyonetini gördüğünü hatırladı. Dedektif bir arama uzmanı ekibinden ormanın bu alanını kontrol etmelerini istedi. Uzmanlar soruşturmaya dikkat çekmemek için bir erkek ve bir kadın olmak üzere sadece iki kişiyi oraya göndermeye karar verdi. İki uzman da seyahat eden evli bir çift gibi davrandı. Sıradan turist kılığına girdiler ve Peter Keller'ın gizli sığınağını aramak için ormana gittiler. Uzmanlar arazi şartlarından dolayı aramalarında iyi verim alamadılar. Yolda Peter Keller'ın ipuçlarını ve izlerini sürekli olarak aradılar. Uzmanlara göre Peter onları dağlarda yüksekte dürbünle izliyor olabilirdi. Arama sırasında bir noktada uzmanlar bir orman yoluna doğru döndü ve yerde askeri botlardan oluşmuş derin izler gördü. Bu izler dereyi geçip ormanın derinliklerine doğru ilerliyordu. Arama uzmanları bu izlerin Peter Keller'ın izleri olabileceğini öne sürdü. Uzmanlar askeri ayakkabı izlerini takip etmek ve ormanın bu alanını kontrol etmek için bir grup polisi ormana çağırdı.
yirmi sekiz Nisan Cumartesi akşamı bir grup polis uzmanlar tarafından belirlenen ormanın bir bölümünü inceledikten sonra Peter Keller'ın sığınağını keşfetti. Peter Keller'ın sığınağının etrafını saran polisler sığınağa hemen girmedi. Bir süreliğine izlemeye karar verdi. Sığınağın içinde ışıkların açılıp kapandığını ve sığınaktan odun dumanı kokusu geldiğini bildirdiler. Polisler sığınakta saklanan Peter Keller'ın kendini korumak için her an polislere karşı ateşli silahlar kullanabileceğinden dolayı çok dikkatli davrandı. Polis uzmanları Peter'ın kesinlikle bu sığınağın içinde olduğuna ve sığınakta uzun süre kalabilmek için yeterli yiyeceğe ve eşyalara sahip olduğuna inanıyordu. Polis memurları bir megafon kullanarak Peter Keller'dan sığınağını terk etmesini istediler. Ancak Peter polislere karşı herhangi bir cevap vermedi. yirmi iki saat sonra bir grup polis sığınağın kapağını kırarak içeri girmeye karar verdi. Girişi açıp içine giren polis memurları Peter Keller'ın cansız bedenini buldu. Uzmanlara göre Peter ateşli silah kullanarak kendini öldürmüştü. Sığınağın içinde polis memurları Peter'ın kendisini kayıt altına almış olduğu video görüntüleri buldu. Peter video kaydında kendi kendini konuşarak sivil hayattan nasıl bıktığını anlatıyordu. Son videosu ise ailesini öldürüp evi ateşe vermeden iki hafta önce çekilmişti.
Well, it's about two weeks before the end. This is gonna be my last video, probably before till after that. Um, that's terrible. Let's try. Well, it's about two weeks before I finally drop out of society and start this project. Um, this winter's been pretty brutal. It's been really slowing me down. I was hoping to be done about a month ago, but it's just constantly snowed, and last month has just been really, really wet and rainy, and uh, it's just, just couldn't do anything for a long time. But I'm hoping now that, uh, the weather is gonna change. It looks like it's getting better, starting to switch over. Can finally get everything up here and finish this off, finally do what I have to do and get it out of the way. At this point, I don't know what's gonna happen. It, I may get, uh, caught right away. Basically, if I get caught, I'm just gonna shoot myself. So, I mean, I could basically be dead in two weeks or three weeks. I don't know. It's all up to chance at this point. So, I don't think anyone knows where I'm at, but if they put it together, who knows? At this point, I have to take that chance. So it's just gonna be a point of, you know, go as far as I can. My, I do have my escape, and that's death. <laughs> I can always shoot myself, and I'm okay with that. So I'm getting to the point where just trying to live and pay bills and live as a civilian and go to work. I just, that just freaks me out. It's actually more comfortable for me to think about living out here, um, robbing banks, pharmacies, just taking what I want for as long as I can. At least it'll be exciting. It won't be boring. And I don't have to worry about Lynette or Kayleen. And everything will be taken care of. It'll just be me. So.
Video görüntülerinde Peter işlemiş olduğu suçunun ve kaçışının nedenini açıkladı. Peter'a göre kendisi sivil ve aile hayatından nefret ediyordu. Videoda Peter, polis onu bulduğu takdirde kendisini vurmaya hazır olduğunu ifade etmişti. Sığınaktaki tüm kanıtları ve Peter'ın görüntülerini analiz eden dedektif, Peter'ın bu sığınağı sekiz yıldır inşa ettiğini belirledi. Peter, iki bin dört senesinden beri planlamış olduğu tüm projesinin yapımını fotoğraflamıştı. Peter Keller'ın arkadaşlarına göre Peter her zaman dünyanın sonunun geleceğine inanıyordu ve buna önceden hazırlık yapmıştı. Bu yüzden de sığınakta hayatta kalma gibi konularda gayet iyiydi. Peter Keller'ın sığınağı ise çok detaylıydı. Bu sığınak çok iyi gizlenmiş bir konumdaydı ve korunaklı bir yapıdan ve toplam üç kattan oluşuyordu. Dedektif, Peter'ın planının en başında ormanda atnalı şeklinde çok büyük bir çukur kazdığını, kırk santimetre çapında ağaçları kestiğini, temizlediğini ve inşaata hazırladığını öğrendi. Peter, sığınağına Camp Keller adını verdi. Sığınağın içinde odun sobası, havalandırma sistemi, jeneratör, birkaç merdiven ve küçük bombalarla korunan gizli giriş ve çıkışlar vardı. Sığınağın en alt katında özenle içme suyu ve gazlı içecek şişeleriyle dolu uzun, dar bir oda vardı. Ayrıca bu odada birçok fasulye kutusu Peter'ın sevdiği olan çikolatayla doluydu. Sığınağın diğer iki katında ise her duruma uygun aletler, çeşitli malzemeler, tabaklar, ilaçlar ve ayrıca birçok profesyonel silah gibi yaşam için en gerekli şeylerin çoğu bulunuyordu. Detaylı inceleme yaptıktan sonra uzmanlar Peter'ın karısına ve kızına ateş ettiği silahı da buldu.
Peter Keller'ın sığınağının polis tarafından keşfedilmesinden sonra suçlu çoktan hayatını kaybettiği için dava kapatıldı. Bu davanın soruşturması sırasında dedektif, Peter'ın işlemiş olduğu suçunun nedenlerini anlamak için Keller ailesinin hayatı hakkında daha fazla ayrıntı öğrendi. Peter Keller'ın karısı Lynette'ın birkaç yıl önce bir imalat fabrikasında geçirdiği kaza nedeniyle sakat kaldığını öğrendi. Lynette engellilik belgelerini aldıktan sonra devletten yardım almaya başladı. Keller ailesi son yedi yıldır kiralamış oldukları evde oturuyordu. Peter Keller ise sürekli olarak çalıştı ve oldukça iyi bir maaş almaya başladı. Ancak kendisi açgözlü bir adamdı ve hasta karısına ekonomik olarak pek de yardım etmiyordu. Lynette bir şekilde hayatta kalabilmek için ve kızına bakabilmek için akrabalarından sürekli olarak borç para almak zorunda kaldı. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.